Sen de benim gibi bir hayalin peşinden gitmek istiyorsan. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde paylaştığım videolarla o kadar çok kişi geldi ki ve tebrik mesajlarınızı aldım. Çok teşekkür ediyorum. Önce dedim ki gelin bir tanışalım. Ben Didem, eşim Yasin, kızım var iki yaşında. Sultan Ada ismi. Kırıkkale'nin Keskin Kaçak Köyü'nde yaşıyoruz. dört yıldır köydeyiz. Köye gelme kararını eşimle birlikte aldık. O zamanlar sevgiliyken düşünüyorduk, hayalimizdi. Bu yaşantımızın hepsi tamamı şu anda hayallerimizi gerçekleştiriyoruz ve daha da hayallerimiz var. Hepsini gerçekleştireceğiz inşallah.
Köye geldiğimizde kolay olmadı, herkes karşı çıktı. Bu devirde köy mü, çok zorlanırsınız diyen çok oldu. Evet, başta çok zorlandık, yalan yok ama bugün geldiğimiz noktada her işi kendimiz yapabiliyoruz ve bununla gurur duyuyoruz.
Yaz aylarında ekip dikiyoruz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Geçimimizi hayvancılıkla sağlıyoruz. Onun haricinde büyükbaş hayvancılık yapıyoruz. Bu kanalda size köyün gerçeklerini, doğal halini, zorluğuyla, iyisiyle, kötüsüyle anlatacağım. Eğer sen de benim gibi bir hayalin peşinden gitmek istiyorsan veya sadece bu hayatı merak ediyorsan gel bu yolu birlikte yürüyelim. Abone olmayı unutmayın. Daha anlatacak çok şeyimiz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma. <laughs>